Alemi İslam'ı ayakta tutan en mühim meselelerden bir tanesi peygamber sevgisidir. Selçuklu'yu Selçuklu yapan, Osmanlı'yı Osmanlı yapan peygamber sevgisidir Müslümanlar. Ve bizi bugün hala üzerimize bu kadar kültürel atom bombaları atılmasına rağmen, kültürümüz, dinimiz üzerine bu kadar taarruza bulunulmasına rağmen, on sekiz sene ezanları minarelerden Tanrı uludur, Tanrı uludur diye bağırtılan bir millet bugün hala İslam'la ayaktaysa peygamber sevgisiyledir bu Müslümanlar. Elimizdeki peygamber sevgisini bizden almak istiyorlar. Bizim canımızdan daha aziz bildiğimiz peygamberimize hakaret etmek suretiyle toplum içerisinde bunu aleladeleşmeye, aleladeleştirmeye çalışıyorlar. Bir yandan itikadı bozulmuş, efendim Şia ve Selefi akımlara mağlup olmuş bir nesil, bir yandan efendim mukaddesatla tamamla, tamamen bağlarını kopartmış, dünyanın şehvetinin, malın, makamın derdine düşmüş, efendim ahiret derdi olmayan, Allah, kitap, Kur'an derdi olmayan, cennet derdi olmayan, peygamber sevdası olmayan süfli bir toplum oluşsun istiyorlar. İşte uyanık olmamız lazım. Bunun için uyumamamız lazım Müslümanlar. Bunun için uyanık olmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Çünkü bizi bunlarla vuracaklar. Yani dünyayla vurduklarını alıp götürüyorlar zaten. Orada ağlarına takılmayanları da bu tarz akımlarla beraber itikaden bozuyorlar. İtikaden bozdukları efendim sonra geliyor anne babasına diyor ki sen müşriksin diyor. Efendim senin bende daha hiçbir hakkın yok diyor. Sen bana hiçbir şey söyleyemezsin diyor. Hiçbir şey söyleyemezsin diyor. Bakın birkaç sene evvel, birkaç sene evvel Geyve'nin önde gelen ailelerinden birisinin çocuğuydu. Efendim delikanlı biraz böyle Allah'ın razı olmadığı şekilde işler yapmış. Mevla'nın çizdiği o sınırları aşmış, haramlara düşmüş. Çocuğun beynini yıkamışlar, demişler ki sen bu kadar haltı yedin, şehit olamazsan kendini kurtaramazsın. Senin kurtuluş yolu, sen cennet yüzü göremezsin. Şehit olman lazım. Şehit olmak için ne yapacağım? Seni demişler götürelim Suriye'ye, orada savaş, orada şehit olursan kendini kurtarırsın. Gecenin bir yarısında efendim helalleşmek için aradı. Neresiydi orası? Doğançay. Heh. Doğançay'da yoldan çevirdik. Saatlerce konuştuk ikna etmek için. Zor ikna ettik.
Bak delikanlının kafasını yıkamışlar. Sen şehit olunca ancak kendini kurtarırsın. Hadi seni Suriye'ye götürelim, Irak'a götürelim. Orada askerimiz ol diyorlar. Meseleyi anlayabiliyor musunuz Müslümanlar? Gençlerimizi, toplumumuzu bu yolla ifsad etmek istiyorlar. Allah fırsat vermez. Bunun için uyanık olmamız gerekiyor bizim. Sapla samanı birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Ehli sünnet sahih akideye sahip. Efendim, ehli sünnet akidenin müdafisi olan ve milli olan adamları dinlememiz gerekiyor özellikle. Kimi dinliyorsun? Her çiçekten bal alırım ben diyorsun. Olmaz öyle şey. Her çiçekten bal alamazsın. Ehli sünnet ve milli adamları dinleyeceksin. Ehli sünnet olmayan adamları dinlersen itikadın bozulur. Milli adamları dinlemezsen yine kaybedersin. Sonra bakarsın ki devlet düşmanı, asker polis düşmanı olmaya başlamış. Öyle yapıyorlar nitekim. Yani milletin evlatlarını, milletin çocuklarını milletin askerine, efendim polisine, devletine düşman ediyorlar. Kafir devlet diyor. Efendim kafir asker diyor, kafir polis diyor bu sefer. Anne babasını kafir ilan eden onlar da kafir ilan ediyor. Halbuki biz Müslümanlar bin küsür sene İslam'ın bayraktarlığını yaptık, sancaktarlığını yaptık. Bizim bir akidemiz var. Bin küsür senedir buraya kadar gelen bu millet için söylüyorum bağımsız. Nesi? Ehli sünnet akidemiz var. Ehli sünnet itikadda iki hak mezhebimiz var Müslümanlar. Birisi Eş'ari mezhebi, birisi Maturidi mezhebi. Türkiye'deki Müslümanlar ağırlıkla Maturidi mezhebindendir. Eş'ari mezhebinden olan kardeşlerimiz de vardır. Efendim amelde dört hak mezhebimiz var. Hanefi, Şafi, Maliki ve Hanbeli mezhepleri. Yine memleketimizin bir kısmında ağırlıklı olarak Hanefiler, bir kısmında da Şafii olan kardeşlerimiz vardır. Hanbeli ve Maliki mezhebi Türkiye'mizde yok denecek seviyededir, azdır. Onlar Afrika'da veya diğer başka memleketlerde daha kalabalıktır ama Türkiye'de, Anadolu'da ekseriyet Hanefi ve Şafii'dir. Hanefiler daha ağırlıktadır. Bu dört hak mezhep amelde ve iki hak mezhep itikatta bizim yol göstericimizdir Müslümanlar. Bu çizginin dışına çıkmayacaksınız. Bu çizginin dışında çıkanları dinlemeyeceksiniz. Çünkü bütün mesele itikadı bozmak üzerine tesis edilmiş.